Ya şarjım daha demin bitmeseydi yine parçalardı.
Son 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 dört adam çok iyiydi Yakup.
Şarjım bitmedi.
Son dört adamı aldın. Yani orada iyi bir çatışma oldu.
Aynen abi biz.
Lan aşağı gitme lan.
Siz binanın içini temizleyin. Ben çatıyı aldım zaten. Ulan ayak sesi var ha burada ama. Aha ayak. Ölsene lan. Neyse. Yukarıya mermi getirin yeter ya.
Ne yarıyor?
Kanka yedi altmış iki lazım şu an A K M için. Ben buradan temizlerim sağa solu.
Getiriyorum.
Aha.
Getiremiyorum.
O kim lan, ödüm koptu dedim. Fena matiller ya. Şurada baydığımı kaldırdılar mı?
Lan halen bir çanta bulamadım ya. Beyler çanta bulan var mı ya çanta?
Çanta yok. Şimdi ben de loot'a ineceğim.
Yakup.
Heh.
Adamlar nerede?
Abi kimse ya göstermiyor ya da inen olmadı ya. Anlamadım ki. İki kişi gördüm. Onları da aldım işte.
Watch out! Watch out! I got supplies.
Nerede?
Supplies.
Aha sağdan atırlar. Hemen loot yapıp şunlara gidebiliriz. Hatta fazla loot'a da gerek yok ya. Bir silah iki kask yelek yeter ya.
Abi çanta bulamadım ki şey alamıyorum. Aa çanta buldum. Neyse dur.
Tamam ben şunlara doğru oynuyorum. Oynuyorum acayip.
Geliyorum.
Gel Samet gel.
Ya bunlar bot bot birbirine tutuyor.
La bot mod gelin silahlarını iki saat loot yapmaktansa bak şurada, aa bak ileride adam gördüm. Çok ileride, bayağı ileride adam gördüm. Loot'a ne gerek var ya? Bot kovala, al botları.
Şurada silah var. Adam nereden attı?
Marked a location.
Kanka oradan zıplıyor iki kişiler.
Tepe mi?
Soluna doğru gitti Yakup. Orada bekliyor, bana atıyor şimdi.
Gösterme.
O evinizin tam arkasında. Bulunduğun evin tam arkasında.
Lan lan lan. Lan. Lan şuna üç x'i takan aklımı.
Yakup sağındaki.
Yunus abi tutsun seni.
Ben gitmek üzereyim.
Yunus abi tut.
Yunus abi sen beni tutsana Yunus abi.
Yunus abi sen direkt Burak'a...
Yakup tam burada.
Marked a location.
Yakup tam şurada.
Oğlum yanlış yere işaret atsan sen ya.
Yakup sağına çıkacak şimdi. Yakup evin tam solunda. Ha solunda Yakup. Yakup solunda.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Ya arkana geliyor Yakup arkanda.
Watch out! Watch out!
Dur şunu bitirim de şeyler olsun. Gir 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 gel kanka. Gel içeri. Gel içeri Samet. Gel şuradan. Çık artık ya.
Yakup nerede de? Yakup nerede de?
Abi attım ya işaret.
Watch out!
Tam şuradaki direğin arkası.
Attım ya.
Marked a location.
Çok iyi.
Baydım.
Çok iyi. Baydığını bitirsene.
Beni aldı. Beni aldı. Bana gelin.
Aldım.
Tamam çok iyi yaptın. Gir arkaya abi. Samet kaldır. Ben bakacağım bu tarafa. Oha.
Yakup sende can var mıydı?
Kanka cam var.
Yusuf. Ya şey Burak gel, burada kit var. Yusuf şey Samet attı bir tane, gel al.
Sisledim, sisledim kanki. Bekle biraz sis. Yedi.
Bu adamın yerini bana konum atsanıza, ben hala görmedim ya.
Ya şu kayanın orada.
Marked a location. Marked a location.
He. Aha gördüm. Aha köprü arkasında.
On my way.
Tarama tarama çıksın adam.
Headshot yedi benden.
Kendisi de kendisi öyle.
Headshot yedi. Yaklaştım ben biraz. Lan silahta malzeme olmaması da çok kötü anasını satayım.
Çıksın da kafasına yedi altmış kere vurayım onu.
Taşın oradan şey yaptı. Sürüne sürüne sol tarafa doğru geçti. Şu tepeye de dikkat edin yani. Tepeden falan gelebilir.
Marked a location.
Bak.
Bak şimdi onu lav edeceğim ben.
Tam attığım tepenin oradan attı değil mi size?
Hmm.
İbne bana çalışıyor paso ya.
Abi onu yalan edeceğim bak şimdi.
Hadi be, sis de yok.
Sana sis mi atayım?
Yok yok yok. Gerek yok. Kanka bu daha soldan açılmış ya. Burak işaret.
Marked a location.
Kayanın orada mı?
Tepelik var ya, kayanın oradaki tepelik. Şimdi soldaki harabe ev var ya, oraya doğru kafasını uzatıyor. Gördün mü? Atıyor şimdi.
Tam işaret atamayacağım.
Evin harabe evi var ya, gördün mü? Çatısı yok.
Tamam harabe ev tamam.
Çatısı yok. Gördün mü? Heh, onun sağ köşesine bak.
Tamam harabe ev gördüm.
En arka sağ köşesine baydı.
Bana atıyor bana. Yakup sen ona git, o bana atıyor.
Baydı birini. Arkadan da geldiler Yakup şurada.
Marked a location.
Gelin gelin, rahat olun. Gelin, arkadan geldiler. Bana gelin. Yakup.
Geldim kanka. Ben sana geldim.
Şuradan adamı basıyorlar, tamam mı?
Marked a location.
Sen görüyor musun buradan?
Bak, siz almadınız, adamı baydılar.
He tamam. Allah razı olsun.
Bak gördün mü Yakup? Biri daha gidiyor. V yönünde, W yönünde şu anda tam. Gördün mü Yakup? Bak.
Bu çocuğu bana çalışıyor kanka ya. Kask gitti kafamdan ya.
Yedi. Aa. Lan bizim adam oradaymış Samet.
Yakup şeyin var mı senin kitin?
Var kanka.
Bizi vuran adamı vurdum.
Tamam onu gördüm. Tam ben de.
Bak biri daha koşuyor, gördün mü?
Al şunu da.
Ağacın orada, ağacın orada.
Yedi. Çok yedi.
Orospu çocuğu bu.
Ya.
Yakup gördün mü adamı?
Aa mermi bitti lan. Senin gibi silahın.
Oyunun bana girdi Allah veri.
Ya. Kanka onu da aldım da.
Marked a location.
Ben arka tarafı temizledim temizledim. Buradan dört kişi temizledim.
Tamam.
Arkanız temiz, merak etmeyin.
İki kişi kaldı zaten.
Gelin burada her şey var anasını satayım adamlarda. Lal ettim hepsini.
Zaten iki kişi kaldı da bu taraf tamamen temizlendi mi acaba?
O siyah kıyafetli ibne nerede?
Abi öldürdüm onu. Öldürdüm.
İyi yaptın o şerefsiz.
Dört kişi vardı, dördünü de öldürdüm.
Helal sana be.
Gelin hadi gel.
Eşyaları full dolu onların, alın istiyorsanız.
Ha şuna da bakayım da. Dıpçık mı var?
Yusuf nerede? Şey Samet.
Burak
Hı.
Watch out!
alabilirsen yanına al kanka.
Harabelerde.
Dıpçık yok bende.
Aldım aldım.
O yüzden çok sekir ya silah.
Yavşaklar.
Nerede kanka?
Yunus beraber gitseydik keşke ya.
Harabeler.
Lan adamı görmedim.
Yavşak harabelerde. Beni tutar mısın?
Beni ben yerlerini gördüm.
Tamam tamam. Tuttum seni.
Hala da görüyorum bak adamı görüyorum abi sen görmüyor musun?
Yo. Sen nereden görüyorsun ya?
Aa nasıl görmüyoruz? Aa şurada ya bak gitmiş yerde bak yerde. Bak yerde bak.
Ulan bir tane bile yediremedim anasını satayım ya. Aa. Aa.
Anasını ağlattım ikisinin de. Hayırdır la?
Arkadan bastı.
Abi yine ben birinci oldum. <laughs>
Önemli değil, önemli değil. Takım olalım da bak dördümüz de ölmedik.
Aa, orası ayrı mesele canım. Ben biraz egoist, bencil bir pislik olduğum için.
Ben o arkadan gelen takımı temizlemedim. Hepsini görmüştüm.
İbneler ne loot yapmış var ya, ananı arvadını.
Oyunu almışlar abi resmen.